Sevgili dostlarım, şu anda elimde dünyanın en iyi web kamerası olarak lanse edilen, sağda solda duyabileceğiniz bir ürün var. Yayın ve konferans noktasında bu yıla damgasını vuracağını düşündüğüm Facecam'i merak ediyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir şeyi çok merak ediyorum. Senelerdir C920 ile sizlere canlı yayın sunuyorum. Ama artık daha kaliteli bir şeye geçmenin vakti gelmişti. Açıkçası bu kamera ne kadar iddialı ben de merak ediyorum. Harbiden değmiş mi? Bunu siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Markanın geleneksel mavi teması ile pekişmiş kutuda ürünle alakalı çoğu detaya ulaşmak hoşuma gitti dostlarım. Aynı zamanda ekrana ana ve ek özellikleri de yansıtacağım ki senelerdir daha az yatırım yapılan bu kanatta ne aşamaya gelinmiş görün istiyorum. Odak mesafesi 1 metre 20 santim olan ürünün gayet iyi bir skalası var. Ve tabi geniş açı 2 metrelik mesafeden çekim yapmak isteyenler için değil de daha çok 30 santim gibi yakın mesafelerde etkili görüşmeler gerçekleştirmek isteyenlere özel tasarlanmış. 24 mm 2.4 diyafram değerli 82 derece görüş açısı sunan ürün sadece 96 gram ağırlığında ve geleneksel kameraların aksine çok daha büyük ve işlevsel diyebilirim. Kutu içinden önce ürün, daha sonra ek bir kutu çıkıyor. Kılavuz bir kenara, uzun C tipi kablo hoşuma gitti. Zaten adamlar genelde bütün ürünlerine aşırı kaliteli bir kablo koyuyor. Elgato Prime Lens olarak gelen kamerada Sony sensör kullanılması ayrıca güven verdi. Kavisli hatlarla derinleşen gövde tasarımı hoşuma gitti. Lensin hemen önünde bir kapak var. Bu hat da içe doğru bükümlü şık bir hava yakalamış. Aynı zamanda mavi büyük led koymayı da ihmal etmemişler. Tasarımda en çok hareket kabiliyeti hoşuma gitti. Sağa sola ve yukarı aşağı oynatabiliyoruz. İşin güzel yanı tripoda da bağlayabilirsiniz. Beraberinde gelen ayak mekanizması hem kaymaz bir yapıda hem de hafif sarsıntılarda tutunduğu bölgede kalmaya devam edebilecek potansiyelde. Bu kısım zaten en önemli hattı. Arkadaysa C tipi girişe rastlıyoruz. Gövde minik bir taşınabilir hoparlörü andırıyor. Ayrıca sert plastik malzemeyle geldiğini de belirteyim. Elde bıraktığı hafif yumuşak kaliteli doku ise gayet iyi. Baştan sona üst sınıf bir kalite hakim dostlarım. Bu hususta benden tam puan alabilse de minik de olsa bir led aydınlatmayla gelmesi efsane olurdu diye düşünüyorum. Sonuçta laptopa takıp farklı noktalarda görüşme yaptığınızda gözünüzün altını çok daha canlı bir şekilde sunabilir. Tabi bu birazcık da kişisel beklenti. Yine de sadeliği ve estetik yapısı stüdyonuza ayrı bir soluk da katabilir. Bence minicik lensle gelen, kabloyu ufak bir ağırlık bindiğinde düşen kameralar gibi değil. Büyük ölçeği ve geniş gövdesi kaliteli bir esinti sunuyor dostlarım. Acaba aynı esinti performansta da devam etmiş mi? Test aşamasına geçmeden önce tak çalıştır olsa da kamera yazılımını indirmenizde fayda var.
Siteden indirip hemen kurdum. Şimdi gelin canlı canlı test edelim. Sevgili dostlarım, şu anda kamerayı test etme aşamasındayız. Şu anda stüdyoda toplamda 180 wattlık 4500-5000 lümenlik bir beyaz ışık gücü var. Aynı zamanda doğrudan yüzüme vuran 60 wattlık bir ampul var. Ses kaydını ise Wavelink mikrofonla almaktayım. Şu anda ayarları program üzerinden göstermek istiyorum. Görebileceğiniz üzere zoom seviyesini ayarlayabilmekteyiz. Şöyle arttırdım, düşürdüm. Tek tıkla zaten halledebiliyoruz. Resim kalitesini düzenleyebiliyoruz. Kontrast, doygunluk, keskinlik gibi detayları arttırabiliyoruz. Keskinliği sizlerle birlikte arttıralım. Şu an arttırdım. En yüksek seviyeye çıktım. Tabii ki ten rengim değişmeye başladı. Artı 2 seviyesinde stok bir şekilde geliyor. Gayet iyi bir değer. Düşürdüğümüz zaman hafif blur bir etki var. Yine düşürelim. Daha da blur oluyor. Sıfıra çekmenizi pek önermem. Şöyle yakınlaşayım. 1'e getirdiğimizde çok yakınlaşmak istediğinizde 1'e çekmenizde fayda var. Çok yakında 2'ye çektiğimizde hafif de olsa o noise etkisini görebilirsiniz. Çok yakında 1, uzaklaştıkça 2, daha da uzaklaştıkça 3'e kadar yolu var. Tercih size kalmış. Pozlamayı ayarlayabiliyorsunuz, doygunluğu ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Her şeyi otomatik yaptım. Kapattığım zaman zaten değişiyor. Beyaz dengesi çok önemli. Kapattığımda görebileceğiniz üzere otomatikman sanki yeşil, mavi gibi bir kaplama aldı şu anda. 6500'e çekelim. Gittikçe sarılaşıyor. 5000'e kadar indirelim. Bayağı indirdiğimizde zaten değişiyor. Bunu otomatikte tutmakta fayda var. Çünkü daha doğala yakın tonlarda yansıtması çok önemli. Yayın yaparken bunu es geçmemek lazım. Titremeyi zaten engelleyebilmekte. Noise oranını düşürebilmek için aktif etmeniz gerekmekte. Ben şu an aktif edemiyorum. 1080p 60 fps kayıt yapabilmekte. 720p 60'a çekelim. Shutter hızını da ayarlayabilirsiniz. Buradan manuel olarak müdahale edebiliyorsunuz. ISO ne kadar çok düşük olursa o kadar az ekoyla karşılaşırsınız ve şu anda shutter hızımızı biraz arttırmamız gerekiyor. ISO'yu en düşük ISO 100, shutter hızımızı arttırdığımızda bu şekilde. ISO'yu birazcık daha yükseltelim. Ara değerleri de kurcalayabiliyoruz. Bunu da iyi düşünmüşler. Çok azıcık fark ediyor. Yani manuel ya da otomatik ilerleyebilirsiniz. Bunun dışında pek bir ayar yok zaten. 1080p'ye geri çekelim. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz şeyleri klasör üzerinden direkt görebiliyorsunuz. Şöyle gayet bir web kamera için kaliteli bir fotoğrafla karşılaştım. Eleştirebileceğim tek bir nokta var. O da şu. Şayet USB 2.0 ya da 3.0 ön panele bağladığınız zaman kamera siyah bir görüntü veriyor. Ben adaletli olması adına şu anda 3.1 Gen 1'e taşıdım çünkü Logitech'le kıyaslayacağım. Dilerseniz bir OBS açalım. Oradan Logitech'le iki görüntü kalitesini de kıyaslayalım. Sevgili dostlarım, şu anda bu kamera Logitech, Diğer kameramız da Facecam. Aralarındaki performans farkını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Logitech'in en büyük artısı dahili mikrofonla gelmesi. Fakat dahili mikrofonla gelen web kameraların omnidirectional, yani her yerden ses alan mikrofonu oluyor ve pek de kaliteli olduğu söylenemez. O yüzden profesyonel mikrofon kullanmakta fayda var. Şimdi hangi kameraya bakacağımı bilmiyorum ama genel olarak bakıldığında diyafram değeri Facecam'in daha düşük. Ve böylelikle daha parlak, daha canlı bir şekilde yüzümü görebiliyorsunuz. C920'de görebileceğiniz üzere göz altlarım siyah. Şöyle yukarıya kalktığımda ışığın yönünü de görebilirsiniz. Hızlı hareket ettiğimizde hangisi daha rahat fokusluyor? Yakınlaşalım, uzaklaşalım. Tepkileri Facecam'in daha iyi ve ışık dengesi şaşmıyor. Gereksiz parlamalar, renklerdeki değişikliklerle karşılaşmıyoruz. Yine görüntü kalitesine bakıldığında evet C920 bir tık daha doğal gelebilir sizlere, fakat burada en önemsediğim nokta beni daha canlı bir şekilde sizlere sunabilmesi. Yine hızlı hareket ettiğimde görebileceğiniz üzere sağ tarafta hafif atlamalar, takılmalar olabiliyor. Elimi hızlı hareket ettiriyorum. Şöyle bakıldığında C920 30 kare, diğeri 60 kareydi kendisi kayıt alabilmekte. Bunun artısını, avantajlarını da görebilmekteyiz. Zaten C tipiyle bağlanıyor. Diğeri USB 2.0. Toparlayacak olursam bana çok daha canlı ve keskin geldi açıkçası. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Bence diyafram değerinden de kaynaklı olarak düşük ışık performansı gayet yerinde. Ve ışıklandırmaya çok daha fazla paralar harcamak yerine bu kamerayla işinizi görebilecek potansiyel yakalayabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum, yayın yapanlar bunu daha iyi bilir. Sesim bazen çok daha geriden gelebilmekte ya da kamera görüntüsüyle senkron ilerleyemediği durumlar oluyor. Bu noktada C tipi bağlantının hem kameramda hem de mikrofonumda bayağı işe yaradığını gördüm. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi sizlerle dostlarıma kaldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.